Pamukkale Bisiklet Derneği'nin ikincisini düzenlediği Denizli Bisiklet Festivali Göveçlik Parkı'nda başladı. Merkezefendi Belediyesi ve Pamukkale Belediyesi'nin sponsorluğunda yapılan festivale Merkezefendi Belediye Başkanı Muhammed Subaşıoğlu'yla Pamukkale Belediye Başkanı Hüseyin Gürlesin katıldı. Denizli'nin doğal ve tarihi güzelliklerini paylaşmak, şehrin kültürünü tanıtmak, bisiklet kullanımını özendirmek ve bisiklet kullanımına farkındalık yaratmak adına Türkiye'nin yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, İran gibi farklı ülkelerden de yaklaşık yüz yirmi profesyonel bisikletçinin katıldığı festival üç gün sürdü. Teleferikten Laodikya'ya ve Başkarcı İsrafil Deresi'ne yol alan bisikletçiler festivalin tadını çıkardı. Göveçlik Parkı'ndan start alan festivalde Merkezefendi Belediye Başkanı Muhammed Subaşıoğlu ve Pamukkale Belediye Başkanı Hüseyin Gürlesin de pedal çevirdi. O anlar renkli görüntüler ortaya çıkarırken uzun bir parkurda başkanların sağlıklı yaşam için çevirdikleri pedalda örnek oldu. Pamukkale Bisiklet Derneği Başkanı İsmail Biltekin, Denizli Bisiklet Festivali kapsamında Denizli'nin coğrafi güzelliklerini paylaşma fırsatı yakaladıklarını söyledi.
Merkezefendi Belediyesi ve e, Pamukkale Belediyesi'mizin aynı zamanda Sağlık Bakanlığımızın, İl Sağlık Müdürlüğümüzün destekleriyle bu festivali gerçekleştiriyoruz. Burada yurdun dört bir yanından e, yüzlerce bisikletçimiz, bisiklet dostu üç gün boyunca bizlerle olacak. Burada biz üç gün boyunca Denizli'mizin tarihi yerlerini, e, coğrafi güzelliklerini paylaşacağız ve yeni dostluklar kurma fırsatı bulacağız. İnşallah e, ve gelecek nesillere, yeni nesilleri, sağlıklı nesiller yetiştirmek için bisiklete olan bilinci, kültürü artırmak için biz bu faaliyeti gerçekleştiriyoruz. Belediye başkanlarımıza desteklerinizden ötürü sizlerin huzurunda sonsuz teşekkür ediyorum. Bir alkış rica ediyoruz başkanlarımıza.
Merkezefendi Belediye Başkanı Muhammed Subaşıoğlu, belediye olarak beşinci sınıf öğrencilerine hediye edilen bisikletlerle festivale verilen destekle ilgili Merkezefendi bir bisiklet ilçesi olmuştur dedi.
Evet, bu sene ikincisini düzenlediğimiz e, bisiklet festivalimize e, özellikle şehir dışından gelen misafirlerimiz için öncelikle Denizli'mize, Merkez Efendimize hoş geldiniz diyoruz. Şu an e, Denizli'nin en e, üst noktasından e, Göveçlik'ten inşallah startı e, vereceğiz. Geçtiğimiz yıllar yıldan beri Merkezefendi Belediyesi olarak bisiklet kültürünün yaygınlaşması, derinleştirilmesi, zenginleşmesi adına çok önemli projelere imza attık. Bugün de bunun aslında taçlandırmasını yaşıyoruz. Artık Denizli bir bisiklet şehri olmuştur. Merkezefendi bir, bir, bir bisiklet e, ilçesi olmuştur. Biz burada start verdikten sonra belli bir miktar e, katılımcılarla beraber bisiklet bindikten sonra da Merkezefendi Belediyesi olarak bugün beş ayrı okulda beşinci sınıftaki çocuklarımıza da bisiklet hediye edeceğiz.
Farklı aktivitelerle ülkemizin geldiği noktanın halkımıza yansıtılması gerekiyor diyen Başkan Gürlesin ise festivale destek vermelerinin kendilerini mutlu ettiğinin altını çizdi.
Evet, Pamukkale Bisiklet Derneğimizin e, düzenlemiş olduğu ve ikincisini düzenlemiş olduğu yeni bir e, Programdayız. Ben öncelikle emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Merkez Efendi hem de e, Pamukkale Belediyesi'nin artı Sağlık Bakanlığı'nın desteğiyle sağlıklı neslinin oluşturulmasına yönelik e, oluşturulan bir çalışma. Şunu bilinmesini isterim. Ben bizler belediye başkanı olarak sadece altyapı ve üst yapıyla yetinmememiz gerektiğinin bir işarettir bu. Farklı aktivitelerle halkımızın, ülkemizin geldiği noktanın ve halkımıza bunun yansıtılması gerekiyor. Bu anlamda da bizler yeni kurulan bir belediye başkanı olarak hem Merkez Efendi'de hem de Pamukkale Belediye Başkanlığı olarak bizler de ciddi destek veriyoruz, katkı veriyoruz.